Aa, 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 bırak şunu. Hayır, sen bırak. Bu benim yastığım. Aa, öyle mi? Öyleyse bu taraf benim. Öyleyse bu taraf benim. Harika. Aa, öyle mi? O zaman bu benim yatağım. Aa. Aa, hayır. Aa, bence de. Aa. Tamam. Yatak mı kırıldı? Aa. Aa. Kızlar, böyle devam edemeyiz. Katılıyorum. O zaman artık yerde uyu. Aa, neden ben yerdeyim? Aa, kızlar kavga etmeyin. Biz kardeşiz. Bu doğru. O zaman artık sen yerde uyu. Aa, ama... Sakin olun. Kimse yerde uyumuyor. Daha iyi bir fikri olan var mı? Evet.
Oh.
Peki nedir bu? Bir resim. Peki bize nasıl yardımcı olacak? Bu gelecekteki yatağımız. Aa, aslında buna katkıda bulunacak para yok. Bende de yok. Fiyatı muhtemelen 1 milyon falandır. Bunun için para toplamaya gerek yok. Kendimiz inşa edeceğiz. Kendimiz mi? Hı hı. Aa, umarım ellerinizi yıkamışsınızdır. Ah, tamam. Üçüzler. <laughs> Aa. Aa. Oo. Aa. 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 Ah, bu berbat. Aa. Aa. Tu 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 tu. Na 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 na. Aa. İş bitti mi? O zaman ben gidiyorum. Aa. Hayır, daha yeni başlıyor. Şimdi tahta işaretlerini yapacağız. Tamam, hadi başlayalım. Tamam. <laughs> Ve şimdi kısa olanlar. <gasps> Ben kesebilir miyim? Hayır, sıra bende. Oh, ah. <laughs> Bitti. Başka ne keseyim? Yatağın tabanını güçlendirmek için kılavuz raylar yapmamız gerekiyor. Ama bunu Beste yapacak. Ve sen de müzik dinle. <laughs> Tamam. <laughs> Ben kesmesem nasıl olur? Aa, o zaman ben yapacağım. <laughs> Hayır, sıra Beste'de. <laughs> Tamam, hadi. Üzgünüm tahta. Tamam. Şimdi bunu vidalamamız gerekiyor. Hı. Getirin. Tamam, sola. Hayır, sağa. Sağa. Sola. Sağa. Sola.
Oh.
Sağ. Sağ. Aa, şimdi bir tane daha. <laughs> İşte bu. İki yatak hazır. Aa, ama biz üç kişiyiz. Peki üçüncü yatak nerede olacak? Yani takılması gerekiyor.
Oh.
Beni takip edin. Beste, neredesin? Getirdim, getirdim, getirdim. Havalı barfix barlarımız oldu. Ama onların üzerinde nasıl uyuyacağız? Şiltelere ihtiyacımız var. Ama onlar için bir taban yapmalıyız. Hop. Tamam. Şimdi yatak için bir çarşaf kesmeliyiz. Önce ben. Ölçüleri ben alacağım. Şunu izle. Oo. <laughs> Ölçümlere geçebilir miyiz? Ölçümler, evet. Aa. <laughs> Kaldırın. Tamam. Bu tarafa. Yani sıradaki adım. İşte bu kadar. Teşekkürler. Ne için? Yatağımı yaptığınız için. Neden senin yatağınmış? Çünkü önce ben aldım. Bunu senden başka bilen var mıydı? Ne fark eder? Bu yatak benim. Aa, öyle mi? O zaman ben de bunu... Bu yatak da benim.
Oh.
O zaman en iyi yatağı alırım. Şansı kaçırdınız. Sanırım bu yataklar biraz renksiz.
Başlayalım mı? Evet, fırçaları alalım ve hadi başlayalım. <laughs> Peki ya ben? <laughs> Vay canına. Aa! La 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 la. <laughs> Şu an çok güzelim. Tıpkı bu kafatası gibi. <laughs> Aa, kitabım nerede? Hey, ne yapıyorsun? Çabuk aşağı in. Üzgünüm. Aa, yastığım. İn hemen. Sanırım merdivene ihtiyacımız var. Aa, vay canına. Bu çok havalı oldu. Umarım artık yastıklara basmazsın. Üzgünüm. Ama burası biraz boş. Hadi yataklarımızı süsleyelim. Aa, bu iyi bir fikir. O kadar aptal değilsin. Ne ima ediyorsun? Çakın. <laughs> Aa. Vay canına. Bu hoş bir dokunuş. <laughs> <laughs> Artık en iyi arkadaşlarım hep yanımda. Aa, son kitap okundu. Yenilerini almamız gerek. Ama onları nereye koymalıyım? Aa, aklıma bir şey geldi. Aa, aa. Raf güzel oldu. Ama hala bir şey eksik. Tı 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 rü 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 rü, tı rü bı rü bı rü bı.
Sevgi burada. Beste burada. Burcu burada. Böyle kelebekler duvarımda çok güzel görünürdü. Aa, bu ilginç değil. Aa, kelebekler bir dalda oturmalı. Bu çok daha iyi olacak. Evet, seni kullanabilirim. Ben Burcu. Ben en zeki olanım. Ben de Beste. Ben en tatlı olanım. Aa, ne güzel bir tekerlek. Ben de bir tane istiyorum. Aa, kendime bir resim yapacağım. Bir resim yapıyorum. Bir resim yapıyorum. Dırırırırı, dırırırırı. Aa. Aa. <laughs> Bence benim dekorum en güzeli. Acaba birinci kat nasıl? Şşt, Sevgi, Beste neler yapmış?
Hı?
Beste, duvarına yapıştırdığın şeyler ne? Bunlar mı? Bunlar dünyanın en güzel kelebekleri. Çok güzel değil mi? <laughs> Daha çok bir böcek saldırısı gibi. <laughs> O kelebekler benim filmden ve balonlarımdan daha yükseğe uçamayacaklar. Aa, Senin dekorun benim tekerleğim ve arabalarımla kıyaslanamaz. Bunu göreceğiz. Aslında henüz işim bitmedi. Ben de aklınızı başınızdan alacak bir gökyüzü yapacağım. İşte bu. Küçük cennet köşem hazır. Umarım gök gürültüsü ve şimşek olmaz. Başyapıtlar yapmaya devam edelim. Aa, kendime bir perde yapacağım. <laughs> Aa. Oo. Aa. Vay canına. Evet, yataklar güzel oldu. <laughs> Evet, ama eğlence eksik. Aa, bir fikrim var. Hadi bir oyuncak yapalım. Bir kaydırak. İstiyorum. İstiyorum.
İyi fikir kardeşim.
Öyleyse başlayalım. Woohoo! <laughs> Pekala. Kaydırak geldi. Geriye sabitleme kaldı.
Hı hı.
Hı hı. Bu çok havalı. Hep böyle bir kaydırak hayal etmişimdir. Aa, vay canına. Ben de istiyorum. Oo. <laughs> Bu çok havalı. Evet. Sevgi, sen kayacak mısın? Bu salıncağı da taksam iyi olur. Aa, öyleyse sana yardım edeceğiz. Aa, aa. Pekala. <laughs> Oo. <laughs> Kızlar ne kadar güzel yataklar yaptık. Evet, artık herkesin kendi yeri var. Evet, ama en havalı benimki. Bu doğru değil. Doğru. Doğru değil. Kızlar kavga etmeyin, biz kardeşiz. <coughs> Neler oluyor burada? Eyvah! Ablamızı unuttuk.
Ablamızı unuttuk.